Devreye aldığı bu uygulama maalesef bazı kesimlerce yanlış anlaşıldı ve kimi kesimlerce de e, çarpıtılarak sadece Türkiye'ye yönelik olarak alınmış gibi gösterilerek yeni Suriye yönetimi ile Türkiye ilişkilerine de e, biraz böyle e, olumsuzluk yaymaya çalışan açıklamaları takip ettik. Ve bu açıklamalar karşısında Ticaret Bakanlığı olarak da gerekli doğru açıklamaları beş altı defa olmak üzere anında yaptık. Burada vurgulamak isteriz ki söz konusu gümrük kararı sadece Türkiye'ye özgü değildi. Suriye'nin dünyadaki tüm ülkelere ve tüm ürünleri kapsayan bir uygulamasıydı. Bununla beraber son yedi yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yüzlerce şehit verme pahasına Suriye'de, kuzeyde güvenli bir bölge oluşturmak ve oradaki halkı katliamdan kurtarmak için gerçekleştirdiği barış harekatlarıyla oluşturulan güvenli bölgede beş buçuk altı milyonluk Suriyeli kardeşlerimizin ihtiyaçlarının karşılanması için Türkiye'den yoğun bir şekilde karşılıklı olarak Kuzey Suriye ile ticaret yapılıyordu. Ancak on bir Ocak'tan sonra yeni bir durum ortaya çıktı. Burada şunu tespit ettik, incelemeler yaptık hem Suriye'de hem Türkiye'de. Yeni getirilen gümrük vergilerinin ortalaması, Suriye şu anda Dünya Ticaret Örgütü üyesi olmadığı halde birçok Dünya Ticaret Örgütü üyesi ülkelerin uyguladıkları oranların altında olmaktadır. Ve yakından incelediğimizde yeni Suriye yönetiminin devrik rejim yönetimindeki yaklaşık iki bin gümrük tarife satırındaki ithalat yasaklarını da kaldırdığını ve birçok üründe gümrük vergilerini düşürdüğünü de tespit ettik incelemelerimiz sonucunda. Ancak biz temel ihtiyaç ürünlerinde gümrük vergilerinin artışlarının Suriye içinde de enflasyon oluşturabileceğini ikazında ve tespitimizi, değerlendirmemizi aktardık ve karşılıklı görüşmelerimizde temel ihtiyaç ürünlerinde gümrük vergisinde yeni dönemde indirimler yapılmasının faydalı olacağını özellikle ifade ettik ve Ticaret Bakanlığımız heyetinin yirmi üç Ocak'taki ziyaretinde iki ülke bakanlıkları gümrük vergilerini, Suriye'nin uyguladığı gümrük vergilerinin gözden geçirilmesinde mutabık kaldılar. Ayrıca Türkiye ile Suriye arasında kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasının da yeniden hayata geçirilmesi konusunda görüşmeleri başlatma kararı aldık. Bütün bu temasların ve çalışmaların sonucunda Suriye yirmi üç Ocak'taki Ticaret Bakanlığı heyetimizin ziyaretinden bir gün sonra Türkiye'nin Suriye'ye ihracatında öne çıkan buğday unu, tavuk yumurtaları, kahve, kanatlı eti, bitkisel ürünler, mısır, katı margarin, süt tozu, glikoz şurubu gibi gıda ürünleri, petrol yağları, temizlik ürünleri, hijyenik kağıt ürünleri, cam, bardak, cam hamuru, demir çelikten mutfak eşyaları, plastikten bazı eşyalar, damacanalar gibi ürünler, motosiklet, aksam ve parçaları da olmak üzere toplam iki yüz altmış dokuz üründe yüzde yetmişlere varan indirimi gerçekleştirmiştir ve bakanlığımıza bildirmiştir. Biz de bu indirimleri hemen kamuoyuyla ve iş dünyamızla paylaştık. Suriyeli muhataplarımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Biz öncelikli olarak Suriye'de şartların el vermesi durumunda iki bin yedi yılında değerli Ticaret Bakanımız Kürşat Tüzmen Bey, hükümetimizin devlet bakanıydı o zaman. Onun döneminde imzalanmış olan Türkiye-Suriye Serbest Ticaret Anlaşması'nın ki iki bin on birde iç savaş çıkınca akamete uğramıştı. Yeniden uygulamaya alınması ve görüşülmesi noktasında, e, Suriyeli yetkili kardeşlerimizle görüşmeler yapacağız. Amacımız yeni ve özgür Suriye'nin inşası ve ihyasında, imarında, ticaretinde, üretiminde Türkiye olarak kazan kazan prensibiyle Güçlü işbirliği ve güç birliği yapmaktır. Biz Suriye ile ekonomik işbirliğimizi ortaklık temelinde her iki ülkenin ve her iki ülkenin halklarının yararına olarak gerçekleştirme hedefi ve arzusundayız. Çünkü Suriye ile dokuz yüz on kilometrelik sınırımız var. Suriye farklı etnik topluluklar ve farklı mezhebi topluluklardan oluşan birlik içinde beraberlik